Şube Müdürlüğü görevlileri olarak Meram ilçesinde yapmış olduğumuz çalışmada araçtan ele geçirilen koliler açıldığında sentetik ecza uyuşturucu hap maddesi.
Şeffaf poşet parça içerisinde bir miktar metamfetamin maddesi. Şuna da bir bakmam lazım. Bu da yine şeffaf poşet parçası. İçerisinde haricen dışında da market poşetine sarılı bir miktar metamfetamin maddesi. Bir adet hassas terazi çalışır vaziyette. Çantanın içerisinde de yine şeffaf poşet parçasına sarılı bir miktar metamfetamin maddesi. Buraya tepki veriyor abi.
Aynen.
Bakalım, bakalım oraya. Gel, gel, bekle. Bekle, bekle. Bekle, bekle. Buraya bak, bekle. Tamam. Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.